Merhaba sevgili balıklar, hoş geldiniz. İkinci yeni tarottasınız. <laughs> Bir ara yutkunamadım, kusura bakmayın. Umarım iyisinizdir, keyfiniz yerindedir. Ee, bakalım tarot ne söyleyecek keyfinizle alakalı olarak desteği böldüm ve yıkılan kuleyle karşılaştım. Ee, sizin ve Kova burcunun videosunu biraz e, gecikmeli olarak yayınlıyorum. Kusura bakmayın. Bazı sebeplerden ötürü. Ee, evet, yani belli bir sebep yok. Lütfen kusura bakmayınız. Ee, bir an önce bakalım açılımınızı yapalım ve yükleyelim. Soranlar var çünkü. Hadi bakalım balıklar, enerjiniz hayırlı olsun. üç kart yakın geçmiş, üç kart şu anki durum, üç kart sizin kendi enerjinize dair seçeceğim. Sonra da ek desteğiyle ayrıntısına bakacağız. Peki. Kılıç dokuzlusu, kılıç onlusu, kılıç dörtlüsü, kılıç kartları bir hayli fazla. Balıkların düşünceli olmama ihtimali var mı bilinmez. Bir dönüşüm içerisinde oldukları aşikar. Hem kanala gelen yorumlardan anladığım hem de e, genel olarak e, astrolojik etkiler dolayısıyla büyük bir transformasyon içerisinde olduklarını düşünüyorum balık burçlarının. Enteresan enerjiler. Peki hatırlar mısınız bilmiyorum ama kanalın işte ilk e, açışımdan süre gelen, beri gelen zaman içerisinde e, balıklarla alakalı olarak hep ilginç enerjiler aldığımı söylerim. Hatta takipçilerimden biri Barış canımdır, Barış Can. E, benim ODTÜ'deki öğrencilerimden biri. O, o daha iyi bilir bu hikayeyi. Onun balık burcu e, videolarının altına bıraktığı yorumları okursanız takip edersiniz. Peki çok uzatmayalım. Ek desteğiyle ayrıntısına bakacağız ama şöyle bir özet geçeyim. Evet. Yakın geçmiş tılsım sekizlisi, değnek altılısı, tılsım ikilisi, şu anki durum aziz kartı, değnek yedilisi, kupa kralı, sizin kendi enerjiniz, kılıç dörtlüsü, kılıç onlusu ve kılıç ası. Kendi enerjiniz çok enteresan, çok enteresan, çok enteresan. Üç tane çok acayip kılıç kartı var ki kapı kartınız kılıç dokuzlusu, bir şeylerin bitmesi, sona ermesi veya sona erdirilip erdirilememesi konusundaki tereddüt ya da sona mı erdi korkusu var. Bunların hepsi cepte, ek deste ortaya çıkaracak ama bana kalırsa korku var. Bir şeyler bitiyor mu? Bitmemesi için elinizden geleni yapacak mısınız, yapmayacak mısınız bilmiyorum ama ee, korku sarmış durumda. <laughs> Sizi korku sarmış durumda. Şurayı merak ediyorum. Gizli kalmış bir şeyler varsa onların ortaya dökülmesi, konuşulmayan şeyler varsa onların konuşulması, açıklanması vesaire vesaire, e, hepsini ilgilendiren bir enerji. Yakın geçmişiniz bana diyor ki e, ben başımı işe gömdüm, işimde gücümde mutluyum. E, bu, bu kendimi işime adadığım kadarıyla da aslında şan ve şöhret gel. Kendinizi çalışarak iyi hissediyorsunuz ama Belki bir ara sorgulamış olabilirsiniz. Çok mu fazla yoruyorum kendimi? Ya da e, çalışmanın bana kendimi bu kadar iş, işe adamamın, kendimi bu kadar heba etmemin bana getirisi ne gibi bir sorgulama geçirmiş olabilirsiniz. Bakalım ek deste nereye götürecek ama şimdilik gördüğüm o. Şu anki durum bence maddiyattan ve şöhretten, biraz sahne üzerinde olmaktan ya da dünyasal nimetlerden biraz uzaklaşıp kendinizi bulduğunuz, dinlendiğiniz, direnç kazandığınız, e, gerçek balık enerjisine döndüğünüz kupa kralı enerjisiyle bir süreç olabilir ama bir direnç var burada. O direnç neye karşı bilmiyorum. <laughs> Belki ateş sizi çağırıyordur. <laughs> Yani geçmişin enerjisi. Bilemiyorum. Burada bir direnç enerjisi var. Ee, ek desteğiyle aynısına bakacağız. Kendi enerjiniz, tekrar edeceğim. Bir sonlanma, iyileşme, e, kendi sonlanmanızla beraber gelen iyileşmeniz olabilir. Size iyi gelmeyen bir şeyleri sonlandırma olabilir. E, ama ben tekrar edeceğim. Size huzur veren bir enerjinin, cepte nasıl olsa bana iyi geliyor bir şekilde dediğiniz bir enerjinin, çok da aman orada dursun ama kendimde çok da açmayayım dediğiniz birinin, bir şeyin hayatınızdan çıkma ihtimaline karşı bir endişe de orada sezinliyorum. Bakacağız. Hadi bakalım, Tılsım sekizlisi neden orada? Star kartı, Tılsım Prensi kartı ve Kılıç Kralı kartı. Hah. Orada çok tezat enerjiler sezinliyorum. Yani bir idealizm, bir mantığını astığım astık, kestiğim kestik diyen bir kralın o keskin zekasını dışın içerisine koyduğu bir enerji ve onun ikisinin ortasında pırıl pırıl bir, bir, bir şeylere başlamak isteyen ama yavaş adımlarla başlamak isteyen, e, hayallerin peşinden gitmek isteyen bir tılsım prensi. Geçmişinize döneceğim şimdi. on yıl, yirmi yıl önceki balık halinize. Bir hedefiniz vardı. İşinizi gücünüzü kurmak, idealize ettiğiniz bir kariyerde planladığınız hedeflere ulaşmak. Ve bunu da elde etmişe benziyorsunuz. Bravo. Peki, değnek altılısı. Şimdi orada ne gelecek? Ben şimdi bravo diyerek biraz alkışladım ama orada biraz ironi yapıyorum. Ee, bunun sonucu şeye varacak mı diye merak ediyorum. Para her şey değil. Ee, maddi anlamda amaçladığın bütün her şeye ulaşmak aslında son erek değil. Bunun farkındalığına galiba vardığınız bir sürece gelişinizdeki ilk aşama o. Değnek altılısı, tılsım üçlüsü, münzevi kartı ve değnek dörtlüsü kartı.
Ee, yine iş, yine iş, yine iş. Ama siz zaten şeyin enerjisini orada yakın geçmişte sezinlemişsiniz. Ortaklarınızla çalışarak elde ettiğiniz, hüküm sürdüğünüz bir zafer, e, ev bark edinme, bilmiyorum ev satın almış olabilirsiniz, yer değiştirmiş olabilirsiniz, hayalinizdeki eve kavuşmuş olabilirsiniz vesaire vesaire ama bu hem maddi anlamda bir eve kavuşmak olabilir hem de bu, bu şöhretli alandan ben çıkıp kendime biraz daha zaman ayırsam mı sorgulamasını yaşıyor olabilirsiniz. Çünkü şu kart beni çekiyor. Bu kart bana diyor ki bir sorgulama içindesiniz. Yani bir şeyleri artık bırakmam lazım. Benim içsel dünyamla dışsal dünyam arasındaki maddiyat ve maneviyat arasındaki dengesizliğimi artık dengeye oturtmam lazım. Ee, belki işinizden ayrılacaksınız, belki işinizi değiştireceksiniz. Ama onu bir şeydesiniz, yüksek bir yerdesiniz. Oradan onu bırakmak gibi bir niyet her insanın harcı değil. Ama home, yani house değil home hissiyatını elde etmek istiyorsunuz. Kenara köşeye çekilip artık kendi ruhunuzu beslemek istiyorsunuz. Peki, Aziz kartı. Azize, değnek beşlisi ve değnek onlusu kartı. Fevkalade, yani zorlu kartlar ama fevkalade diyorum. Zaten içinizde sizi uyandıran ses artık sırtındaki bu kendinle kavga eden, kendine zarar veren bütün o hırs, kıskançlık, kavga, gürültü, bir şeylerin peşinden harala gürele koşma vesaire vesaire, olmayanı oldurmak için elinden geleni yapma. Bu, bu enerjilere artık son ver diyor. Bu enerjiye son verecek olan da sizin içinizdeki kendi enerjiniz Azize kartı. Çünkü balık burcunun kartıdır. Peki direnç ne? Değnek yedilisine bakacağım ben şimdi. Ölüm kartı, tılsım altılı kartı, dünya kartı. Direnç her neyse dış dünyada. Bu sizi şöhretli alandan çekip kenara çekilip hani dedim ya ev hissini, hissiyatına varmak istiyorsunuz. Belki tepe noktada işinizi değiştireceksiniz. Daha küçük bir iş yapacaksınız. Ya da yeteri kadar malınızı, mülkünüzü edindiniz. Artık hakikaten köşeye çekilip e, emekliliğin tadını çıkarma, erken emekliliğin tadını çıkarma ya da balıkçılığa başlama. <laughs> Balığa da, balık burcuna da balıkçılığa başlama enteresan oldu. <laughs> Kendinize belki ulaşırsınız, kendinizi tutarsınız. Bilemiyorum. Ama sonlanma var. Bu direnç, dıştan gelen direnç, yani sizi engelleyen şeyler varsa bu bitiyor. Ben artık dengeyi sağlamak istiyorum. Ben tamamen bir şeylere veda edeceğinizi düşünmüyorum ama sıkı bir e, perhiz, bir sıkı bir denge arayışı var orada. Peki Kupa Kralı'na şimdi bakalım.
Son hüküm kartı, kılıç altılısı kartı ve tılsım dokuzlusu kartı. Birileri gidiyor, birileri ayrılıyor, birileri kendi başına, kendi başınalığı tercih ediyor. Um, Valla bilmiyorum, Kupa kralı şeydir, biraz sinsi bir e, duygusallık da olabilir. Bir kararı var. Şöyle uçtan bir kart. <laughs> Kupa ikilisi. Darararam. Bunu pek yapmam. Söylemeyin diğer burçlara. Hani geciktirdim ya sizin videonuzu. Biraz da bağışlama olsun ve destenin dibinde de aşıklar kartı var. İki, iki şeye yorumlayacağım. Bekarlık sultanlıktır modundan çıkıp bunca yıldır o maddeyle olan o maddeye sarılıp, ipekli eşarplara sarılıp, ipekli çarşaflara sarılıp tek başına uyuduğunuz o geceleri artık başka biriyle geçirmek istiyorsunuz. Yanınıza bir eş istiyorsunuz. Ben buna yoracağım. Yalnızlıktan artık sıkılan bir balık galiba kararını vermişe benziyor. Ee, çok da aşırı yorum yapmayayım. Siz kendinize göre yorumlayın. Geliyoruz şimdi kılıç dörtlüsüne, sizin kendi enerjiniz, dinlenme süreci, tılsım onlusu, kılıç ikilisi ve kılıç üçlüsü. Bir reddedilmenin getirdiği hayal kırıklığı olabilir ya da reddedilme endişesinde olabilirsiniz. Ee, birilerine çok ciddi bir teklifle gitme ihtimali e, var aklınızda ama reddedilmenin getirdiği bir korku olabilir. Yapsam mı yapmasam mı? Bu korku da her aklınıza geldiğinde kılıç dörtlüsü moduna giriyor olabilirsiniz. Bu şey de olabilir. Hani şuradaki maddi dünyayı bırakıyordunuz ya. Yani sağladığınız statüyü kaybetme korkusu da olabilir arkadaşlar. Bu yani şu an o düşünme aşaması devam ediyor belli ki aktif şekilde. Kılıç onlusu, kupa yedilisi, tekrar kılıç onlusu ve değnek üçlüsü. Enerjinizi burada seviyorum biliyorsunuz. Bir, bir kartın üzerine aynı kart diğer desteden gelince. Ee, evet bir bir şey sonlandıracaksınız. Çifte sonlandırma ama bunu nasıl yapacağınız çok da açık değil. Bekletmedesiniz. Galiba şu iş hayatınızla alakalı olarak vereceğiniz karar. Kılıç ası, orada bir aydınlanma, bir doğruluk, gerçeklerin ortaya çıkması. Kılıç Kraliçesi, Kader Çarkı ve Tılsım Sekizlisi. Tılsım Sekizlisiyle açmıştık. Burası da Tılsım Sekizlisine bağlanıyor. Evet, Kılıç Kralı oradaydı, Kılıç Kraliçesi burada. O denge arayışınızda bu kartların tekrar gelmesi, Kılıç Kralı'nın karşısına Kılıç Kraliçesi'nin gelmesi. Ee, biraz şey yapacaksınız, kaderin çarkına kendinizi bırakacaksınız. Bir çalışmaya devam edeceksiniz. E, kafanızda en azından bazı şeyler ortaya çıkana kadar, kararınızı verinceye kadar akışına gideceksiniz belli ki. Kılıç dokuzlusuna bakalım ve tavsiye niteliğinde açılımımızı bitirelim.
Tılsım beşlisi, değnek yedilisi ve kılıç şövalyesi. Valla iletişimde bir kriz yaşanıyor, onu söyleyeyim. Sezinlediğim şey bu kılıç kartlarında ama o um, kriz aşılacağı benziyor, aşılmak zorunda. E, çünkü bu yokluk hissini artık bitirmeniz gerekiyor. Her neyse o arkadaşlar, onun üzerine gidin. Biriyle mi iletişime geçeceksiniz? Geçin. Kendinizle mi iletişime geçeceksiniz? Geçin. Bilemiyorum. Orada sizi sıkan bir şey var. Kartlar bu kadarını söylüyor. Daha fazla gönül isterdi ki bakalım ama burada sonlandırmak zorundayız. Destenin dibinde yine ters çevirdiğimde aşıklar kartı var. Çok uçtan bucaktan bir aşk hikayesi var burada. Ama ya kendiniz, ya bu sizin enerjiniz burada söylediklerim. Kendinizi sıktığınız için ya da orayı görmezden geldiğiniz için ilerlemedi farkındaysanız. Şurada toparlamaya çalıştık. Aşıklar kartını iki kere gördük. Belki gündeminize almak istemiyorsunuz aşkı ama orada bir aşk potansiyeli var. Ee, böyle. Umarım anlattıklarım sizin için bir anlam ifade etmiştir. Eğer öyleyse beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı unutmayın. Aşağıda şimdi bir de teşekkür butonu var. Oraya da basıp gönlünüzden ne koparsa bağış yapabilirsiniz. Yorum bırakın sevgiler. Bay bay.